Evet, artık konu ne olursa olsun bir olağan şüphelimiz var: koronavirüs. Alkollü sürücü kaza yaptı ama özür dileyeceği, pişman olacağı yerde suçu koronavirüse attı. Duyanların kulağına inanmakta zorlandı o diyalog.
Bu yola geçtim, adam bana çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada.
iki yüz yirmi promil alkolle kazaya karıştı. Yaşananları koronavirüse bağlayınca sosyal medya yıkıldı.
Derdin ne? Söyle bana derdini. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor?
Antalya'da alkollü sürücünün kullandığı kamyonet otomobille çarpıştı. O diğer sürücüyü kırmızı ışıkta geçmekle suçladı.
Hayır tamam, ben sarhoşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam, ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. Devletin ışıklarına uymayan o.
Kopan tekerleğine rağmen metrelerce ilerledi. Jandarma tarafından durduruldu. Açtı ağzını, yumdu gözünü.
Kırmızı ışıkta dursaydı ben varıp gidecektim evimde, şu anda yatır olacaktım.
Konu nasıl olduysa koronavirüse geldi.
Ama tamam, ben belki alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanaşıkta.
Alkollü sürücüye para cezası kesildi. Ehliyetine altı ay süreyle el konuldu.
Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Beyefendi herhalde yol kendini zannetti. Koyuverdi gitti. Dayı inşallah.